40.'ymış. 40. Kitap fuarıymış.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün neredeyiz?
Bugün Tüyap Kitap fuarındayız.
Kitap.
Kitaptayız.
Neredeyiz Enes?
Oradan kitaplar alacağız arkadaşlar.
Kitaptayız. Dur abi, duyamıyorum abi.
Aldık birçok birçok kitap. Onu gösterelim gel. Aldıklarımızı göstermek ister misin Eren? Aldık, bir sürü kitaplar aldık ama.
Annemin kitapları da var.
Şunlara bak.
Bu annemin kitabı.
Yok yok, anneninkini boş ver. Şunu kaybetmiştik. Vardı bizde aslında da. Okumadan. Şu.
Levent olduğun yerde.
Arkadaşlar bu
Mersin'de.
Şu Mersin'de.
kitapları aldık. Ne kitabı?
Ayvayı yedik müzesi.
Günlük kral.
Ayvayı yedik müzesi.
Arkadaşlar yeni bir kitap.
Evet.
Arkadaşlar yeni bir kitap.
Evet.
Çantamdan fil çıktı.
Evet.
Arkadaşlar yeni kitap aldık.
Uzaya giden tren.
Ya.
Enes'e de boyama kitabı mı alacağız?
Planet Ömer.
Bu da dini bir kitapmış. Öğretmenini kaybeden.
Arkadaşlar burada bir sürü kitap var.
Ve Hayta.
Şu da şu an okuduğun kitabın.
Şu an okuduğum kitap Hayta'nın.
<laughs> Suratına tutsan Eren. <laughs> Hadi almaya devam edelim.
Baba şunu koyar mısın?
Hadi almaya devam edelim. Enes'e boyama kitap alalım mı?
Hadi ilk Enes'e boyama kitap
Şöyle şurasını göstereyim. İnanılmaz bir kalabalık.
Bura bayağı büyük bir yer.
Ay pardon anneciğim. Acıdı mı? Özür dilerim.
Arkadaşlar bura acayip büyük bir yer.
Evet. Eren, Tuğrul Enes'in elinden tutsan iyi olurdu aslında. Sen Enes'in elinden tut. Eren sen bak bu şey, Tudem'in şeyleri. Tudem'in şey kitapları biraz ağır. Önümden git. Aa, bunu ben aldım. Bunu da aldım.
Aa evet. Hayır sende vardı.
İkisi de var var var. İkisi de var. Çocuk kitabı kısmına geçelim gel. Oradan almıştık.
Neyse boyama kitabı alalım.
Çocuk biz nereden almıştık? Tübit. Şöyle göstermek isterim.
Çıkacağız.
Evet. Aa, uçan. Eren. Gel. Uçan balık.
Aa burada da kitap var.
Tudem'in daha çok. Eren buraya bakmamıştık. Buradan da istersen bakabilirsin.
En güzeli.
Şöyle şöyle göstermek istiyorum bir. Şöyle.
Arkadaşlar bunlar da kitap var.
Efendim?
Kitap. Baya kitap.
Çok büyük bir kitaplık.
Ya bak kitap var.
Çok büyük, çok inanılmaz bir kalabalık vardı. Şu an bile daha azalmış gibi. Şöyle bayağı gidiyor ileri kadar. Bütün yayın evleri var. Yapı Kredi, İnkılap, Tudem, Uğur Böceği mi ne?
Annem neden çıldırdı?
<laughs> Anne, senin annen hep çıldırıyor değil mi Eren? Bana doğum günü hediyesi olarak onu alabilirsin bak. <laughs> 6 gün sonra doğum günüm. Bunu al bana. Annem neden çıldırdı de.
6? Evet 6.
Şöyle göstereyim.
16 değil 7.
7 gün sonra kutlayalım.
Arkadaşlar.
Sana boyama kitabı alalım mı Enes?
Evet.
Nerede?
Arkadaşlar.
Eren, Tuğrul nerede gördük biz boyama kitabını?
Arkadaşlar.
Şu köşede bir yerde görmüş. Efendim?
Arkadaşlar. Bugün birazdan gideceğiz.
Evet. Eren gidiyor. Eren onlar yetişkinler için oğlum gel.
Bitti bitti onu
Şurada bir yerde gördüm ben. Şu pizzacıya giderken görmüştüm.
Ya gidince gördük.
Ayın pili bitmiş.
Ne? Güzel bir kitap.
Öyle mi?
20 liraymış.
Şule Tankut Dobe. Hiçbir fikrim yok. Ayın pili bitmiş. Almak ister misin?
Olur.
Almak istersen alalım. Tamam başka.
Kasa nerede?
Tamam.
Alabilirsin istediğin.
Başka bakalım. Bakalım.
Burada çok
Bir 5-6 aldık ama yine alalım.
Tamam. Küçük çocuğunuza bunu düşünürseniz kampanyada uygun. İçeriği güzel. Hikaye hikaye arkasında. Şimdi çocuğunuz 3.
5. sınıf.
5. sınıf.
Aha.
5. sınıfın kontrol Z'yi.
Biz bir 5-6 tane aldık ama.
Hikaye kitabı okumayı seviyor musunuz?
Tabii tabii zaten ayda birkaç tane okuma zorunlulukları var galiba değil mi Eren?
Hikaye kitabından kastettiğim şöyle içinde böyle küçük hikayeler var. Yanında bir sayfalık hikayeler.
Şu var sanki. Şunu ben hatırlıyorum sanki.
Takip ediyor musunuz kelimeyi?
Yok.
Ediyorsanız böyle kullanabilirsiniz. Çok da mutlu oluruz.
Yok takip etmiyorum ama ederim.
Ederseniz mutlu oluruz.
Tamam. Tabii tabii.
Size verelim böyle.
Yani bu üçü de aynı yazar.
Tamam.
İnternetten de. Şu da senin çok ilgini çekecek bir kitap.
7.
Macera.
Hı, kontrol. Böyle robotik bir şeymiş gibi hissettiriyor.
Eğer onu anlatabilirim. Şöyle. Bir tane çocuğun dedesi çocuğa bir bilgisayar hediye ediyor.
Daha bu robotik dedim ya.
Evet.
Robotik sınıfında çünkü. O yüzden almak istersen.
O bilgisayarla kontrol Z tuşlarına basarak zamanı geriye alabiliyor.
Kontrol Z neydi ya?
Geri almadan.
Ha geri alma ama. He. Geri, Eren aslında etkileyici bak. Duydun mu? Yani dedesinin aldığı bilgisayarla diyor. Kontrol Z yapınca geri al tuşuymuş. Ben onu çok hatırlamıyordum. Bence güzel bir kitaba benziyor.
Ya da macera seviyorsa bunlara da bakabilir.
Şunu kesin alacağız.
Evet ya ben bu alacağım. Bir de şu ikisine bakacağım. Belki şu olabilir.
Eren bakayım. Hediye kitabı da kaptın ha. <laughs> Bu kitabı abla hediye etti. Değil mi Eren?
Evet.
Hiç konuşmadın ama. Niye konuşmadın?
Çok konuştum. Teşekkür falan ettim.
Çok konuşuyor.
Anne şunu bir tutar mısın?
Bir bak.
Hayır, içinde kitapları göstereceğim.
Ha tamam.
Evet. Şöyle bir kitap aldım.
Bence bu güzel gerçi. Sen çok beğenmedin ama.
Kontrol Z. Evet. Sonra ayın pili bitmiş.
Vay be.
Şu da
Artı 3 daha koyduk. Bence birkaç tane de bana.
yani 10 oldu.
Evet 10 dedin 10 oldu. Artık bir de ben alayım ya.
Hayır ya.
Hep mi sen alacaksın? Al bunu. Baban nereye gitti? Enes'le baba nerede?
İnsan... Enes'e boyama kitabı alalım. Aa, o ne ala memleket, bunu aldık.
Bunu aldık evet.
Aa, Elif Şafak Sakız Sardunya.
İlk başta şuralar kız şeyi olduğunda bırak kız şeyi sandım. Aa, Küçük Prens de bile al.
Küçük Prens de var Eren bizde. O ne ala memleket okudun mu Eren?
815 sayılı uçuş, hayır olmadı.
Baba. Baba nereye gidiyor?
Abi bu ne? Şimşek fırtınası.
Baba burada ne yapıyor?
Ha, Enes'inkiler de orada işte.
Enes sen de mi aldın?
Evet.
Bakayım.
Hayır dur dur.
Aç bir göster içine.
Göster ya. Bak şöyle şu an.
Vay.
Peppa Pig.
O Enes'in abisi.
Hayır ben poşet.
Hayır Enes. <laughs> Oh, wow.
Kaç saat?
İşte burası. Boyama kitabı da var burada. Bak burada bunları boyuyorsun. Burada şekilleri boyuyorsun.
Şekilleri boyasın ya.
Tamam ben bunu atarım.
Bunu da alacakmış.
Hangisini alacaksın? Buna bir şey yok ki. Ya şey vardı ya bir de böyle. Değil mi? Bak. Şöyle. Hangisinden alalım bunu?
Bana.
Wow, Brawl Stars.
Aa bu ne be?
Enes. Enes kedi çocuk boyaması var. Dur dur hemen değil. <laughs> Bunu alacak.
Aa, kedi çocuk alalım mı Enes?
Aa.
Şu Eren, Enes şöyle de var.
Aa burada stickerlar var. Hediye stickerlar.
Bekle bir. Bak böyle de var.
O bizde var.
Böyle var.
O bizde var. Aynısı var.
Ha tamam.
Hayır var var ama.
Peki şu?
Anne bu lazım.
Hayır.
Burada sticker da var.
Bu yok zaten.
Ay sticker hediye vermişler.
Bir tane vardı.
Tamam.
Bence bunu alsın.
Bu vardı bunlar.
Aa anne. Sadece şey var. Bak.
Orada da sticker var.
Bak. Evet ben de diyorum ya.
Hani poşete koyayım.
Sen bir dakika poşete koyma. Sen bir karar ver. Enes bu mu bu mu? Bu. Bunu alacağız abisi. Ne kadar? Ver. Bir ona git.
Ne kadar dedin?
38. Enes kitap geliyor. Bende şey var. Evet.
Bunu ben
Pijama maskeli de aldık. O ne ya? İki ayrı poşet. <laughs> Sanarsın içi dolu. <laughs> Nasıl mutlu oldu. Enes hepsi senin mi onun ya?
Aa kesin 10 tane falan kitap var. Kesin 2 tane yok.
Vay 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 vay. Ben aferin sana.
Hayır iki tane var.
Ben kendim alacağım artık Tuğrul.
O efsane.
Evet.
Vay Enes'in kitaplarına bak. Enes'in kitaplarına bak.
Eren sen 10 tane kitap aldın.
Ben alayım. Hayır dur.
Artık bir tane de ben alayım. Gerçi ben 2 tane alayım, yeter bana.
Ben de alacağım. Ben de alacağım.
Çok pahalı kitaplar. Güya kitap.
Ay senin çok kitabın var.
Tamam.
Evde. Ay ben birkaç tane daha kitap almak istiyorum. Ben birkaç tane daha almak
Arkadaşlar evet. Biz nereye geldik Eren şu an?
Kitaplığa geldik.
Kitaplığa geldik. Kitap okumanın önemine ve insanlar ne kadar çok kitap almaya gelmiş.
Bir anne ben birkaç tane daha alıp.
Kitap okumak eğlenceli mi Eren?
Sonra alalım.
Ne söylemek istersin bu konuda?
Sonra gidiyoruz. Sonra bitiyor. Güzel yani. Sonra kitap alalım gidiyoruz.
Tamam. Kitap okumak hem eğitici hem eğlendirici.
Aa burada televizyon var.
Bilgilendirici.
Baba evet televizyon var.
<laughs> Kitap fuarı.
Bayağı kitap aldık arkadaşlar.
Kitap fuarı demek oyun yeri demek.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Şimdi evimize gidiyoruz.
Gitmemiz lazım.
Arkadaşlar bayağı kitap aldık.
Evet. 5-6 tane ben aldım.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Evet. 10 tane falan da ben aldım.
15.
Like atmayı unutmayın.
10 artı bir seri. Tamam.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar bitti şu an. Şimdi çıkıyoruz. Bayağı kitap aldık.
Evet.
Arkadaşlar bir çıktık.
40. Kitap fuarıymış.
Çıkıyoruz. Bugün görüşürüz.
Fotoğraf da çekildik.
Sonra bir like atın zili. Yaşlı olur.
Çıkıyoruz.
Like atın ve zili açın diyor.
Sonra
Ne diyorsun Enes?
like atmayı zili açmayı unutmayın arkadaşlar.
Tamam. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz.